Fikirlerimle aklını çeldiğimi düşünüyorlar sizlerin.
Mustafa Topaloğlu, Alp ve Anıl'ın e, sürekli beraber takılması beni açıkçası endişelendiriyor.
Survivor'da ödül oyunu zamanı.
Gönüllülerdeki herkesin kafası karışık.
Aklımdaki ismi duygusal bir sebepten dolayı yazacağım.
Üç kişi arasında gidip geliyorum.
Gerçekten zayıf birinin, zayıf halkanın gitmesini istiyorum.
Zor bir oyun sizi bekliyor. Bir arkadaşımız dokunulmazlığın sahibi olacak.
İyi bir kardeşimsin. Biz de çıktık bu S M S'e. Sen de bir kez çık.